Çok güzel. Aa, tavşan kişi. Şuna bak, gene kitaplara boğulmuş.
Muhammed, neden böyle yapıyorsun? O sana bir şey yaptı mı?
Sana da şaka yapıyorum.
Böyle şaka olmaz.
Ben çok iyi olur.
Olmaz.
Olur.
Biraz ben Öğretmene söyleyebilirim. İster misin öğretmene söylemek? Tamam. Öğretmen derse geçince söylerim.
Su da tatsızmış.
Muhammed yapma sakın.
Boş ver oğlum, biraz eğleniyoruz işte ya.
Muhammed, bu yaptığın hiç komik değil.
Sana ne o senin suyun mu?
Benim suyum değil ama arkadaşımın, dostumun suyu.
Dostunun mu? Bundan olsa olsa yeriz yıldızı olur.
Evet.
Versen bakayım şunu bana. Ya bu ne ya? Ya bu kurşun kalem değil, kurşun kalem kullanman lazım. Kurşun.
Mehmet Emin, yaptığın bu davranış hiç doğru değil. Hemen geliyorsun, arkadaşından özür diliyorsun. Buraya gel. İbrahim'den hemen özür dile.
Çok özür dilerim İbrahim. Bir daha yapmayacağım, söz veriyorum.
Yaptığın davranış doğru mu? Arkadaşın çok üzülmüş, bir daha yapmıyorsun. Otur yerine.
Yine yemek mi yiyorsun ezik? <laughs> İbrahim hep yalnız yemek yiyorsun. Bence sen bir hayalet olmalısın. <laughs>
Yunus Hakkı! Yunus Hakkı! Virgül.
Yine ne çiziyorsun ezik?
Kanka biraz fazla ileri git demişsin.
Boş ver oğlum, kendini biraz savunsa yap.
Peki öyle olsun. Ne çiziyorsun? Saçma bir şeyler çiziyorum.
Kararıyorum. <laughs>
Evet geldim, ne olacak? Sizce bu eğlenceli mi? Onun yerine kendinizi koyun. Biri size böyle davransa hoşunuza gider miydi? Gitmezdi değil mi? Bakın Muhammed, Ege, böyle yapmaya hakkınız yok, tamam mı? Öğretmen orada ne dedi size? Ne dedi? Bir daha, bir daha zorbalık yapmayacaksın değil mi? Öğretmen böyle yapmaya hakkınız yok. Belki de Elif haklı. Allah Allah.
Siz de öylesiniz.
Yerine otur. Oturabilirsiniz çocuklar. Arkadaşına yaptığın davranışı gördüm. Hiç hoş bir davranış değildi. Çocuklar, zorbalık sadece kavga etmek değildir. Bir arkadaşınızı dışlamak, ona kötü davranmak veya sınıf içinde dış görünüşünden dolayı dalga geçmek, yaptığı yanlış yaptığı hatalardan dolayı onunla alay etmek, kendisini kötü hissettirmek, bunlar da zorbalamaktır. Bizler empati yapmayı öğrenmeliyiz. Arkadaşınızın yerine kendinizi koyun. Size bu davranışlar yapılsa hoşunuza gider mi? Önce bunu bir cevaplayın. Eğer cevabınız hoşuma gitmez, mutsuz olurumsa yaptığınız davranış zorbalıktır ve yanlıştır. Bir daha yaptığını görmeyeceğim Muhammed Emin. Arkadaşından özür dilemelisin.
Özür dilerim ben.
Ben şey güzel çiziyorsun. Ben de Ne çiziyorsun? Değil mi? Hı hı. Çok güzel çiziyor.
Belki bir gün bana da çizmeyi öğretirsin.
Bana da öğretir misin? Hı hı. Muhammed, Ege bu yaptığınız çok güzel bir şey. Gelin birlikte çizelim resmi. Tamam.
Altıgen çizeceğim.
Ben de
Altıgen çizdim.
Ben ne çiziyorum? Ben kare çizdim. Kare çizdim. Dolap çizeceğim. Dikdörtgen prizmaya örnek olarak.